Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi'nin ikinci bölümünü sizlerle birlikte oynuyoruz. İlk önce ne yaptıklarımıza, yani istatistiklerimize bakalım. Paramız beş yüz otuz, gün yirmi bir, oyun ilerlememiz yüzde yirmi, restoran yükseltmelerimiz otuz altıda altı, üç katı. Bugünün çalışma saati üç dakika otuz beş saniye. Döner fiyatımız on T L. Bunu yiyen vallahi zehirlenir ha. Bulduğumuz mekan olayım ya. Hadi başlayalım. Ya daha yeni başladık ya Rabbi, iki saniyede reklam verilir mi?
Nerede olursan ol, müziksiz yapamıyorsan Fizy bilirsin çevrim dışı dinlemeyi çok sevdiğini. Hemen Fizy indir, kesintisiz müziğin keyfini çıkar.
Bu ne oğlum? Spotify'ın çakması. Oyuna başlıyoruz şimdi arkadaşlar. Patatesleri hemen diliyorum.
Zevkle.
Eşyaları koyuyorum. Döneri kesiyorum hemen. İki tane meyve suyu, bir tane döner. Hemen veriyorum abla. Bu da aynısını istiyor.
Sorun değil.
Meyve suyu bitti bile. Yenisini getirdik hemen. Diğerini çıkardık, verdik. Şimdi daha lazım bize. Al bunu. Sen de bunu al. Bu döneri attık. Bunu getir. Ver. Ver. İki tane kola. Verdim. Patates şey yapıyorum hemen. Verdik. Dönerimiz tamam şimdi.
Ne istersen.
Aha. Naneyi yedik arkadaşlar ya. Çok fazla müşteri geliyor. Dayanamayacağım gibi. Bir sürü döner kesmem gerekecek bu videoda. Al abim sen dönerini. Al kolanı. Al meyve suyunu. Hemen hazırlıyorum abla. Hemen. Dur abla dur. İki saniye bekle. Tamam.
Al abim. Al kolalarını. Hırsız gelmeden paraları almamız lazım arkadaşlar. Sonra para, paraları çalıyor. Tam bir deli vallahi bu hırsız. Hiç sevmiyorum. Aa, patates bitti. Yanacak yanacak. Aldım. Aldım bunu. Onu koydum. Tamam. Hırsızı hallettim.
Tabii ki.
Al abim sen şunu. Bekle. Fantanı veriyorum. Al abim hemen. Al fantanı. Şeye vereceğim. Aa, buna. Şunu da hazırlayayım hemen. Aga ya. Ben ona az koydum. Ha, ben buna az koydum. Yanlışlıkla. Al ye. Hem hiçbir şey yapmıyor. Hem de yemek yiyor. Tabii ben veriyorum. Ben olmasam hiçbir şey bulamıyor.
اليوم.
Toplam kazancımız yedi yüz seksen üç.
El día ha terminado.
Bugünkü kazanç iki yüz elli üç.
La journée est finie.
Bugünkü müşteriler on.
O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Dönelim bakalım eve. Dükkana bir gelelim. Ne yapabiliriz dükkanda?
Gözünüzü dört açın, hırsızı görürseniz ona iyi bir ders verin.
Bu hırsız şey. Yeni açıldı bu.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. Üç adım yerine iki adımda.
Tamam, güzel. Artık üç hamlede değil iki adımda alacağız. Abicim bu ne ya? Bana illa Arap şeyleri mi çıkacak? Arap değilmiş lan. Güney Kore mi ne? Aşağıda Güney Korece bir şey yazıyordu. Artık üç adımda değil iki adımda eşyaları yerleştirebileceğiz. Güne başlıyoruz şimdi. Hemen patatesleri diliyorum.
Tabii ki.
Eşyaları gönderiyorum hemen. Hemen döneri geziyorum şimdi.
Döneri fullledim ben. Tamam. Bunu hemen gönder. Al abim. Bu döner hazır. Al bunu. Meyve suyunu da al. Abim daha ne ya? İki saniye bekledi ha. Hemen kızdı vallahi. Al. Hemen aldık. Al ablam. Bekle, kola dolduruyorum. Hı. Patates bitti yine ya. Lan. Ha. Bitti o.
Zevkle.
Eşyalar çok hızlı bitiyor bu arada. Biz bu işi ne yapacağız ya? Ya agam, asıl suç bende. Bir dönerciyim, bir savaşçıyım. Ben anlamadım agam. Bin kere mekan değiştirdim. Ne bin, binden az da. Çile çektim aga bildiğin. Al abim. Sana yok. Vermeyeceğim. Abim iki dakika bekle bakalım. Al. Fanta işte. Ya Rabbi, benim her şey bitiyor bir anda ha. Ben bu işe dayanamayacağım. Al lan Fanta'nı. Al meyve suyunu. Oğlum bu da neyse. Ablam abi mi diyecektim. Vallahi ikisi bir geldi. Hem bir yandan hırsız geldi hem bir yandan şey. Dilenci. Tamamdır bu. Şimdi ne yapabiliriz? Eşyalar tükeniyor hemen. Yanıyordu bak o da. Al sen bunu. Kolanı da al. Meyve suyunu da al. Oğlum orada yirmi lira var. yirmi liradan ne istedin şimdi? Ha.
Gel ablam gel gel gel. Zaten çok az kaldı. Bir tane meyve suyu filan. Abi çabuk gel. Ne istiyorsun? Sana veremem. Al sen gel. Al sen iç. Ah. Dilenciye salak ya. Bir tane kola verdim gitsin. Gün bitti. Toplam kazanç altı yüz altmış dokuz. Bugünkü kazanç iki yüz otuz altı.
The day is over. El día ha terminado.
on müşteri gelmiş. Güzel. Kötü değil yani. Dükkanda bakalım ne yapabiliriz. Şu an yapacak hiçbir şey yok yani.
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Çok boş. Her şey. Öteki videomuzda bunu alacağım.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyaç küçük küçük bir küçük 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 bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Bak şu ekmek var ya. Ekmek fırlatıyor. Ondan lazım. Ben ekmeği koymaktan vallahi yoruldum da. Oğlum niye bana böyle şeyler geliyor ya? Çinli, Koreli. Geçen videoda hatırlarsınız. Bir tane de çakma Nutella reklamı geliyordu. Ondan kurtulduk, bir de şu Koreli reklam başladı. Evet arkadaşlar, bundan sonra bir maçımız daha var. Sonra bırakacağım. Bugün çok oynamayacağım. Arkadaşlar çok oynayınca video bayağı uzun sürüyor. O yüzden çok uğraşıyorum da. O yüzden bugün iki el daha oynayıp bırakacağım. Çok oynamayacağım. Tamam, her şeyi doldurduk. Fullledik. Şuraya bir tane şey gönderdim. Patates diyorum tekrardan. Arkadaşlar patatesi böyle fulllemek gerekiyor. Yoksa herkes bir anda patates saldırması gerekiyor. Patates olmazsa durumu zor yapıyor o yüzden. Hem bir yandan her şey bitiyor. Bir de patatesle uğraşıyor on beş saniye. Aa, yanıyordu vallahi. Aldık. Amca ne oldu buraya? iki saniye bekledin ha. Vallahi ayıp ediyorsunuz ha. iki saniye bekliyorlar, hemen yüzleri düşüyor.
Meyve suyunu da al. Al amcam. Tamam, o gitti. Fanta mı istiyorum bir de? Al. Fantanı da al. Ben gene bir tane daha patates şey yapayım hele. Yetmiyor.
Hemen geliyorum.
Koyduk hemen bunları. Biraz da döner şey yapacağım. Çıkardım şeyi. Koyuyorum hemen. Gene dilenciye vermeyeceğim. Ben vallahi bu dilenciyi sevmiyorum ha. Her şeyde geliyor. Hem parasını ödemiyor. Ondan sonra da beleş yiyor. Al ablam. Dur abim dur. İki dakika bekle. İki dakika. Al Fanta'nı. Ne istiyorsun ablam? Bir tane şey. Al bundan hemen. Şu an güzel. Güzel gidiyor. Ablam ne olur iki tane isteme ya. Zaten çok yok. Vallahi inadına yapıyorlar ha. Al. Aa! Ya Rabbi ya. Al sen bunları bari. <laughs> Ben ne yapacağımı biliyorum. Bunu al sen.
Ne istersen.
Bir tane meyve suyu. Parayla al. Beleşten para. Beleş. Gün bitti. Nasıl yetmiyor? Harbi yetmiyor. Toplam kazanç dokuz yüz kırk altı.
The day is over.
Bugünkü kazanç iki yüz yetmiş yedi.
El día ha terminado.
Bugünkü müşteriler on bir.
La journée est finie.
Gerçekten yetmemesi beni üzdü ya. Bakın arkadaşlar, bizde dokuz yüz kırk altı var. Dükkana geldik.
Döneri elinizle sa- küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size
Kaç diyor? dokuz yüz yetmiş beş. Bizde yetmiyor. yirmi dokuz daha fazla altına ihtiyacımız var. Aga bu ne ya? En azından o Koreli reklamından iyidir ya.
Şimdi son maçımızı oynayacağız sizlerle birlikte. Başla güne dedik. Güne başlıyoruz şimdi tekrardan. Hemen patatesleri kestim şimdi.
Sorun değil.
Tüm eşyaları hızlıca koyuyorum. Döneri de kesiyorum hemen. Patatesleri aldım. Bir daha patates diliyorum şimdi. Al abi. Çok müşteri geliyor ki sıkıntı orada. Benim fırınla değiştirmem lazım. O sıkıntı. Bazen yanıyor. Mesela geçen bu videonun aynısını atmıştım.
Zevk.
Ben görmemişim ama şey yakmışım döneri. Ondan bu sıkıntı oluyor biraz. Ya iki dakika konuşturtmuyor bu da ya. Aldık paraları. Dönerlerimizi hemen hazırlıyoruz. Şu şey var ya, kafası örtülü Arap. Ne istemiş bir baksana. İki tane döner, bir tane Fanta. Ondan sonra iki tane meyve suyu, iki tane de şey istemiş. İçli köfte. Dükkanı alacak sanki. Paramız şu an yetiyor arkadaşlar.
Ne istersen.
Ama daha gün bitmedi işte. Al abim sen. Atletle gelmiş. Vallahi utanmaz ha. Dükkana atletle geliyor. Dükkana atletle geleni de ilk defa görüyorum ama. Bazen bu geliyor. Başka gelmiyor. Lan döner yok. Verdim. Boş verdim. Sen yürü git hele. Şeyi yükselmiş onun. Siniri yükselmiş. Görmemiştim. Gidiyordu vallahi. Ben de gittim boş ekmek verdim.
Bir tane daha şey lazım, patates. Al abim sen. Şimdi hırsız gelir. Ben paraları gene de alayım. Al abim. Al. Tamam. Abla inşallah az işlemişsindir. Ablacım. Vallahi siz inadına mı yapıyorsunuz ya? Al. beş lira beş liradır agam. Ya gene yandı, al. Buralar doldu bayağı. Dur abiye yetiştireceğim onu. Al bunu. Al bunu da sen ye. Tamam. Gün bitti. Bugün de iyi bir para kazanmış olabiliriz. Toplam kazancımız bin iki yüz on iki. Bugünkü kazanç iki yüz altmış altı. Bugünkü müşteriler on bir. Dönelim bakalım eve. Gene mi ya? Şimdi dükkanımızdan o istediğimiz şeyi alacağız. Gelin alalım arkadaşlar. Dükkan dedik. Gelir şimdi. Geldi. Buradan aldık hemen.
Küçük bir cihaz, ekmek.
Şimdi dönelim tekrar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.